Selam dostlarım, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün favoriler konuşacağız. Bayağıdır yapmıyorum bu içeriği. Yani fark ettim ki aylar olmuş hiç favorilerimi anlatmıyorum size. Çok güzel ürünler var. Böyle son zamanlarda kullandığım. Onları böyle ufak ufak sizlere anlatmak istiyorum. Makyaj var, cilt bakımı var, el bakımı var. Bunları anlatmaya geldim. Hazırsanız başlıyorum. Cilt bakımıyla başlayacağım arkadaşlar. dört tane cilt bakım ürünü var bahsetmek istediğim size. Vücut bakımı ayrı kategorilendirdim. O yüzden dört tane diyorum. Geçen videolarımdan birinde bahsettiğim bir, hatta uyguladığım bir şey vardı. Cica Gel nemlendirici vardı. Face Republic isimli şu markanın Cica Jel'ini kullanarak göstermiştim size. Bunlar bana marka gönderisi olarak geldi ve bir süredir kullanıyorum. Bu e, Hydroderma Gentle Cleanser diye geçiyor. Bu da Cica Gel Moisturizer diye geçiyor. İki ürünü de çok sevdim arkadaşlar. Herhangi bir hani işbirliği vesaire değil, tamamen marka gönderisi. Hatta onlardan da rica ettim. Ben ürünleri kullanacağım. İçerik listesini istedim. Hamileyim, ona göre uygun mu bakmam lazım dedim. İçerik listesi nazikse kullanacağım dedim. Onlar da kabul ettiler. Teşekkür ediyorum. Ee, bir süredir de kullanıyorum ve gerçekten memnun kaldım. Çok iddialıydı zaten marka sahibi benimle konuşurken çok beğeneceksiniz diye. Gerçekten de çok beğendim. Her ikisi de vegan ürünler. Temizleme jeli hyaluronik asit içeriyor ve e, o kadar nazik ki cildi hiç germiyor. Çok güzel temizliyor. Sadece suya dayanıklı waterproof maskarayı çıkarmakta birazcık zorlandım. Onun dışında tüm makyajımı böyle e, tek seferde diyeyim arındırıp atıyor. Eğer waterproof bir maskara kullanmadıysam maskarayı da tertemiz yapıyor. Çok nazik bir yapısı var. Çok beğendim. Bir Kore markasıymış bu Face Republic. Eğer böyle nazik bir temizleyici arayışınız varsa buna bakabilirsiniz. Aynı şekilde Cica Gel e, Moisturizer'ı da çok güzel. E, ben cilt bakımında biliyorsunuz ki minimalleştim. Sabah da akşam da bir iki ürün şeklinde bir rutinim var böyle. Akşamları bu jelle temizledikten sonra eğer makyaj yapmadıysam jelle temizlemiyorum. E, jelle temizledikten sonra sabahları normal yüzümü yıkadıktan sonra üzerine bir gül suyu sıkıyorum ve üzerine Cica Gel nemlendiricimi e, sürüyorum. Şimdi hamilelik döneminde olduğum için bazı günler inanılmaz cildim kuruyor arkadaşlar. Ellerim, ayaklarım, bacaklarım, <laughs> vücudum, yüzüm o kadar geriliyor ki o zaman tek başına yeterli olmuyor. Ama normal rutinimde karma bir cilt yapısına sahibim. Normal rutinimde çok çok beğendiğim bir nemlendirici oldu. Ben ilk önce sırtımda başladım. Sırtımda sivilcelerimi uyguluyordum. Sonra tüm yüzüme uygulamaya başladım. Özellikle şöyle yanak bölgelerimde aknelenme oldukça rahatlatıyor. Onun dışında Gerçekten o kadar sayılı kullandığım bir ürün ki bunu doktoruma danıştım. Bir salisilik asit solüsyonu olduğu için e, kullanmıyorum normalde ama akneli bir cildim olduğu için ve bazı akneler şurada çıkan o kadar canımı yakıyordu ki çok canım yandığı için doktoruma da dedim ki böyle böyle ben normalde sivilce kurutucu solüsyonlar kullanıyorum. E, ne yapabilirim? O da bana dedi ki bunun içeriğini konuştuk falan. Irmak dedi mecbur olmadıkça kullanma ama böyle çok ağrılı bir şeyin olursa koklamadan ürünü kullanabilirsin dedi. Mesela şuramda çıkan bir iki sivilce olmuştu. Burnumun hemen <laughs> altında olduğu için oraya kullanmadım. Ama şu aknem canımı çok yaktığı için e, bunu sürmüştüm. Gerçekten böyle bir tam günde arkadaşlar sivilceyi kurutuyor. Yani kurutuyor demeyeyim, söndürüyor. Öyle bir özelliği var. Bu Kiehl's'ın şu ürünü yakından da göstereyim. Yeni çıkan bir ürün bu. Sivilce bandı gibi davranan bir ürün. Böyle sıvı, şeffaf bir ürün zaten. Sivilcenizin üzerine sürüyorsunuz. Yeni çıkmaya başlamış sivilceyi söndürüyor birkaç saate. Ee, mesela çok kırmızı bir sivilceniz varsa bir iki saat onun kırmızılığını alma özelliği olan bir ürün. Ben bayağı ilerledikten sonra artık <laughs> çaresiz kalınca e, sürdüm. Hemen böyle içindeki beyazı kuruttu. Ucundan tutup aldım böyle. Öyle bir özellik gösterdi ve iz kalmadan söndürmeye başladı. iki gün üst üste sadece uyguladım. yüzde iki salisilik asit, yüzde dört niasinamid, yüzde sıfır nokta iki de meyan kökü bulunuyor arkadaşlar. Biraz yüksek fiyatlı bir ürün ama o kadar uzun süre kullanırsınız ki bunu. Böyle minicik sürmeniz yeterli oluyor. Bir sene kullanırsınız. Çok rahat kullanırsınız. Bir e, cilt bakım ürünüm daha var. Lancome'un Triple Renergy Serumu. E, bununla ben yazın tanışmıştım. Sonra bana marka gönderisi olarak e, geldi bu. Hyaluronik asit, C vitamini artı niasinamid kompleksi ve ferulik asit içeren bir e, serum arkadaşlar bu. Her gün uygulamıyorum bunu. Haftada bir iki falan uyguluyorum. Genelde şöyle uyguluyorum. Cildimin çok kuruduğu günlerde destek almak amaçlı kullanıyorum. Onun dışında fondötenlerime karıştırmak için kullanıyorum. Fondötenin etkisini inanılmaz derecede güzelleştiriyor. Yani fondöteni eğer böyle mat yapılı bir fondötense yapısını bozmadan hafif ışıltılı hale getiriyor. Böyle hani o matlığı çok bozmadan biraz böyle içinden ışıltılar e, çıkmasına yardımcı oluyor. Çok güzel bir kompleks, çok hoşuma giden bir serum. Bu da bu arada tanışma boyu yirmi mililitrelik boyunu çıkarttılar. Önceden daha büyüğü vardı, daha yüksek fiyatlıydı. Eğer böyle denemek istiyorsanız küçük versiyonuna bakabilirsiniz. Biraz makyaja geçeyim, sonra vücut bakımına dönerim. Son zamanlarda çok fazla kullandığım birkaç makyaj malzemesi var. Çok fazla fondöten kullanmıyorum. Genelde concealer'larla idare ediyorum. Çünkü böyle ağır geliyor. Hem üşeniyorum hem yoruluyorum <laughs> makyaj yaparken. Hem de çok istemiyor canım. Böyle özel gün oldu birkaç tane mesela bu aralar. Oralarda tercih ettiğim iki fondöten var. Hep bahsediyorum aslında makyaj videolarında ama favorim olarak da göstermiş olayım. Armani'nin Luminous Silk fondöteni e, Işıltılı bitişli, nemli bitişli çok güzel bir günlük fondöten bence. Özel günlerde de kullanıma uygun, günlük kullanımda da çok uygun. Çok kalın hissettirmeyen, cildinizde böyle yok gibi gözüken, kendi cildinizin ışıltısını öne çıkaran çok güzel bir fondöten. Mesela bu Lancome'un şu serumuyla birlikte muazzam oluyor. Etkisi böyle iki kat artıyor. Çok güzel oluyor. Lancome'un Teint Idole Ultra Wear fondöteniyle yeni tanıştım. Daha doğrusu daha önce uygulamıştım böyle hani testerlar vesaire ama e, uzun süreli kullanmamıştım. Marka gönderisi olarak geldi. Bu da Armani gibi yine çok güzel ama bu biraz daha mat. Biraz daha örtücü bence. Biraz daha mat bir versiyonu. Bu da yine cildinizde ağırlık yaratmayan, fondöten sevmiyorsanız nispeten rahat hissedeceğiniz fondötenlerden bir tanesi olduğunu düşünüyorum. Bunların da ikisi karışınca çok güzel oluyor. Bugün bana bir fondöten öner Irmak derseniz, daha nemli bitiş istiyorsanız Armani'ye biraz daha mat. Çok mat değil ama bu arada. Bu da böyle kendi cildinizin biraz daha iyi hali gibi gözüküyor. Biraz daha mat bir şey arıyorsanız Lancome'a bakabilirsiniz. Bu ikisi son zamanlardaki favori. Ve kapatıcılarla hayatıma devam ediyorum dedim. Bugün mesela cildimde fondöten yok. Sadece bölgesel olarak concealer uyguladım. Şu concealer'ı uyguladım. Lancome'un serum concealer'ı en sevdiğim concealer'lardan bir tanesi bu. Böyle ışıltılı, nemli, aydınlık pudra da yok yüzümde mesela şu an. Sadece nerede pudra var? Alnımın ortasında ve çenemin ortasında var. Sadece bununla ten makyajımı yapıyorum. Şu an biraz bronzer var. Çok az da allık var. Ee, böyle bronzer'a yakın bir ton. Yani sadece bununla ten makyajımı yaptığım günler oluyor. Bugün olduğu gibi. Yeni tanıştığım bir ürün. Kullandığım günden beridir aşık olduğum bir ürün. Çok güzel gerçekten. Armani'nin Luminous Silk ailesinin concealer'ı Perfect Glow Concealer olarak geçiyor. Bu da ışıltılı bir bitiş sağlıyor arkadaşlar. İçinde böyle yansımalar var. İnce ince, sim gibi değil de e, yansıma bırakan bir concealer. Parlak parlak gösteriyor. Şurada görebilirsiniz etkisini. Saten bitiş diyebilirim bunun için. Bu biraz daha doğal bitişken bu biraz daha saten, biraz daha ürün kendini gösteren bir ürün ama kesinlikle kalın değil. Çok güzel bir concealer bu da. Dudağımda gördüğünüz combo son zamanlardaki favorilerimden bir tanesi. Bana ne zaman sorsanız her ay favori göstereceğim, neredeyse her gün kullandığım bir ürün olan Fenty'nin e, lip stainlerinin Berry Banger rengi. Matte Hype'ı bitirdim. Berry Banger'ı kullanıyorum şu an. Bu da bitince ikisini de alacağım. Çünkü ikisi de benim çok fazla kullandığım ürünler. Elimde fazla <laughs> tintlerim olmasına rağmen tekrar alacağım e, ürünler. Çok seviyorum bunu. Bunu uyguluyorum. Şu an dudağımda ruj yok. Sadece bu var.
Üzerine yine son zamanlardaki favorim Make Up Forever'ın Limitless Brown isimli kalemiyle çerçeveliyorum ve üzerine bir gloss geçiyorum. Genellikle Clarins oluyor bu gloss. Çok, çok beğendiğim bir lip combo ve rujunuz silinse de, hani dudak kalemi silinse de dudağınızdaki o pembelik gün boyu bu lip stainlerle geçmiyor arkadaşlar. En kalıcı tint bu bence. Bir de mesela Flormar'ın ki çok kalıcı ama onlar biraz daha yapay duruyor. Bunlar böyle neon da değil. Renk tonları da çok daha doğal, günlük. E, en kalıcı tint bunlar. Dudak kalemi demişken son zamanlardaki yeni favorilerimden bir tanesi bunların daha güzel. <laughs> Yani daha günlükte kullanabileceğim renklerinden de alacağım. En popüler renklerini almıştım. Yine çok seviyorum. Maybelline'in Lifter Liner'larının dudak Lifter Liner dudak kalemi zaten. E, Lifter Gloss'larının kalem versiyonu çıktı. Lifter Liner diye. Çok kalıcı dudak kalemleri. Yine böyle gün boyu dudağımdan çıkmasın dudak kalemleri arıyorsanız nispeten daha uygun fiyatlı olarak bunlara bakabilirsiniz. Benim bu anlamda en sevdiğim dudak kalemi Huda'nın dudak kalemleridir. Çok kalıcıdır. Gerçekten böyle saatlerce çıkmaz. Yağlı bir şey yemediğiniz sürece çıkmaz. Lifter Liner'lar da buna alternatif güzel bir kalem. Bunların da fiyatları çok uygun değil artık maalesef. E, ama nispeten biraz daha uygun fiyatlı alternatif olarak düşünebilirsiniz. Ve Chanel'in şu allığı. Buna bayılıyorum. Allık körlüğü e, yaşatan allıklardan bir tanesi bu bana. Les Beiges Water Fresh Blush'larının Warm Pink rengi. Şöyle minicik bir şey alıyorum. Bu böyle sıvı bir yapının içinde kapsüller olan bir allık. Bunu ne zaman sürsem soruyorlar. Yani canlıda da soran çok oluyor. Yazın çok kullandım. Tatilde çok fazla soran oldu. Böyle ıslak bir bitiş sağlıyor. Şu an altta başka bir renk olduğu için biraz karıştı. Normalde bir tık daha pembe ama sıcak bir pembe. Buğday tenliyseniz ve esmerseniz size çok yakışır. yüzde yetmiş beş galiba su içerikli ürünler. Çok güzel. Yani formülasyonları çok güzel, duruşu çok güzel, çok doğal. Muazzam ürünler. Son zamanlardaki yine favorilerimden bir tanesi bu da. Biraz el bakımı bahsetmek istiyorum size. El ve vücut bakımı. Çok güzel birkaç tane ürün keşfettim. L'Occitane markasını bilirsiniz. Ee, oldukça yüksek fiyatlı bir Fransız markası, cilt bakım markası ama ürünleri genelde çok güzel olur. L'Occitane'dan iki tane ürün aldım. Birisi peeling, birisi vücut yağı. Çok popüler bir kokusu var. Tatlı badem yağı kokusu. İkisi de o kokudan. Bu peeling incecik tanecikleri olan ama oldukça etkili bir peeling. Böyle iki günde bir falan ellerime peeling yapıyorum. Tırnaklarım Hiç olmadığı kadar iyi bir durumda. Sadece bununla değil, bahsedeceğim diğer ürünlerle de birlikte ve biraz galiba hamilelik hormonlarının verdiği etkiye dayanarak tırnaklarım yani uzun yıllardır uzamadığı kadar uzuyor. Etlerim çok iyi durumda. Etler bence kullandığım ürünlere bağlı. Ama tırnaklarımın uzaması biraz hamilelik hormonlarına da bağlı diye düşünüyorum. Bu aslında bir vücut peelingi. Ben bunu elimde kullanmak için aldım. Ben vücuduma çok fazla peeling yapmaktan hoşlanmıyorum. Yani iyi hissettirmiyor bana. Güzel gelmiyor o hissiyat. Ellerime kullanmak için aldım ama vücutta da kullanılabiliyor. Arındırıcılığı çok başarılı. Aynı zamanda cildi, e, teni kurutmayan bir yapısı var. Tırnak etlerime artık manikür yapmayı bıraktım. Gerçekten bıraktım bakın. Azıcık etleri görüyorsunuz ama incecik duruyor. Yani iki günde bir bununla peeling yapıyorum. E, ve bahsedeceğim kremimi uyguluyorum. Gerçekten çok güzel bir sonuç veriyor. E, vücut yağından bahsedecek olursak bunu çok fazla kullanmadım. Çünkü şu an bunu şey için aldım. Karnıma uygulamak için aldım. Elimde şu an başka bitirmem gereken yağlar var ama bunun etkisi çok güzel. Yani elimdekiler bitsin, bundan devam edeceğim ve hep yani hamileliğin sonuna kadar bunu almayı düşünüyorum. Gerçekten etkisine bayıldım. Hemen size göstereceğim. Kollarım da kurudur şimdi birazcık. Şöyle şuraya sıkacağım. Yumuşacık yapıyor. O kadar iyi nemlendiriyor ki ve saatlerce etkisi geçmiyor. Banyodan sonra uyguladığımda çok iyi geliyor vücuduma. Ve karnım gerilmeye başladıkça iyi olacak bununla devam etmek diye düşünüyorum. Bu çok iddialı bir ürün. Globalde de böyle çok popüler bir ürün. Hatta hamilelerin de en çok tercih ettiği ürünlerden bir tanesi. Çatlaklarla savaşma e, iddiası olduğu söyleniyor. Çatlak bildiğim kadarıyla çok büyük bir oranda genetik bir şey. Yani çatlak e, genlerinizde varsa çatlıyorsunuz gibi bir durum e, oluyormuş. E, ama ben tabii işimi şansa bırakmıyorum. Benim annem maalesef ki çatlak. Özellikle abime değil ama bana olan hamileliğinden sonra çok e, kilo alıp çok çatlamış. E, o yüzden işimi şansa bırakmadan çok fazla e, nemlendireceğim karnımı. Şimdiden başladım. Henüz karnım çok büyümediği için hani böyle yoğun uygulamıyorum ama e, özellikle dikkat edeceğim bir e, şey olacak bu. Ürün olacak. Şimdi bir üründen daha bahsedeceğim. Bu da çok yüksek fiyatlı ama Kiehl's'ta bahsettiğim gibi çok uzun süre gidecek bir ürün. Dior'un şöyle bir şeyi var. Ee, kremi var. Tırnak kenarı kremi var. Şöyle küçük bir ürün ama minicik bir miktar almanız yeterli oluyor. Çok küçük bir ürün. sekiz gramlık aşırı yoğun bir ürün. Gerçekten bakın ben sabah sürdüm ama size göstermek için bir kere daha süreyim. Şu kadarı, şu kadarı şöyle bütün tırnaklarıma yayıyorum. Bu tarafa da böyle değdiriyorum.
Güzelce böyle masaj yapıyorum tırnak etlerime. Peeling artı bu. Benim son aylarda iki aydır falan yaklaşık böyle uyguluyorum ve iki aydır e, manikür yapmıyorum ellerime ve ellerimin hali bu şekilde arkadaşlar. Tertemiz gözüküyor. Asla kesmiyorum etlerimi. Asla ve benim özellikle şu baş parmaklarım, şey işaret parmaklarım ve baş parmaklarımın kenarları, şu iki parmağımın kenarları inanılmaz sertti. Onlar bile yumuşadı. Çok çok iyi durumda yani şu an. Ve bir el kremi. Günlük kullanımda beni çok tatmin eden, kokusunu da çok sevdiğim, e, uygun fiyatlı onlara göre. Yves Rocher'in şöyle bir e, yulaf sütü müydü? Karabuğday yulaftı galiba. Serisi var. Hem duş jelini kullanıyorum hem e, bunu kullanıyorum. Kremi de var ama onu açmadım daha. Bir kampanya vardı. Orada almıştım. El kremini çok beğendim. Bitti bu neredeyse. Hatta bu bitenlere gidecek şimdi. Bitenlerde de bahsederim diye düşünüyorum. Çok güzel nemlendiriyor. Günlük kullanımda çok rahatlatıcı bir ürün. Benim çantamda hep böyle küçük boy kremlerim mutlaka olur. Ee, bu da beni tatmin eden hem de kokusunu sevdiğim nazik tatlış böyle bir el kremi. El kremi arayışınız varsa favorilerimden bir tanesi oldu. Ve tırnakla ilgili e, son zamanlarda kullandığım, yine tırnaklarımın uzamasına faydalı olduğunu düşündüğüm bir ürün. Bunu alalı çok oldu ama ben böyle kullanmıyordum. Çok böyle konforlu hissetmemiştim. Fakat etkisini gördükten sonra başka törpü kullanmamaya başladım. For Your Beauty, bunu Rossmann'dan almıştım. Cam törpü. Cam törpüye geçtim. Artık normal törpüyle ellerimi törpülemiyorum ve tırnaklarım gerçekten hiç kırılmıyor arkadaşlar. Yani gösterdim az önce de zaten. Ee, bununla böyle bir tık daha zor oluyor bununla törpülemek. Normal törpüye alışıksanız bu biraz daha böyle uzun sürüyor. Kağıt törpü falan hikayeymiş yani, cam törpüymüş bunun olayı. Ee, bu da son zamanlardaki favorilerimden. Bence kesinlikle yine kağıt törpü de tercih edilebilir bir şey ama bence kesinlikle demir törpüleri hayatınızdan çıkarın. Bunu kullandıktan sonra fark ettim onların e, tırnakları ne kadar kırdığını. Yine son zamanlardaki favorilerim. Normalde çok fazla oje sürmüyorum. Böyle tırnaklarımı genelde boş kullanmayı seviyorum. Ama ara ara kırmızı oje sürmeye başladım. Tırnaklarım uzadığı için böyle çok hoşuma gitti. Yıllardır çok sevdiğim bir ürün. Bunun artık üretimi yok diye biliyorum. Ben bunu nereden almıştım hiç hatırlamıyorum. Bir, böyle yarısı kalmış içinde. Rimmel London'ın jel e, ojeleri var. E, bunlar çok güzeldi. sıfır kırk üç Venüs isimli rengi. Böyle bordoya dönük muazzam bir kalıcılığı vardı bunların. Ama maalesef satışı yok artık diye biliyorum. Bunu da yeni keşfettim. Pastelin doksan dokuz numarası. Klasik bir renk olabilir. Ben yeni keşfetmiş olabilirim. Çok güzel bir kırmızı. Tam böyle bir kan kırmızı e, diyebileceğiniz renk. Bordoya kaçmıyor. Bu da son zamanlardaki favorilerimden. Ay bir parfüm keşfettim. Çok güzel. Kylie Jenner'ın Cosmic isimli bir parfümü çıkmış. Bir eventte bunun testerını aldım. Notaları neymiş hiç bakmadım da bu arada. üç gün falan sürdüm. Şu an bir sıkımlık kaldı. Bir dışarı daha çıktığımda yine E, kullanırım bunu. Şuraya da görselini koyayım. Şişesi falan da çok güzel. Genelde benim kullanmadığım tarzda bir koku ama çok beğendim. Hemen notalarını söyleyeceğim size. Tatlı, taze ve sıcak bir aroma diyor. Gerçekten öyle böyle sıcacık hissettiren bir e, hissiyatı var. Bence tam bir kış kokusu. Yani benim zevklerime göre tam bir kış kokusu. Yazın bu bana ağır gelir migrenim olduğu için. Yıldız çiçekli Yasemin. Yasemin olduğu için seviyorum galiba. Altın amber ve vanilya misk notalarının muhteşem uyumu. Vanilya kokuları genelde bana çok ağır gelir ama e, bu üçlü çok güzel e, birleşmişler. Bence çok sevdim. Onun dışında çok alakasız bir konuya geçeceğim belki ama bahsetmek <laughs> istediğim çok güzel e, bir şey var. Marka var. Benim böyle mutfak önerilerimi de sevdiğinizi biliyorum. Avokado Bahçeniz diye bir marka diyeyim keşfettim. İki hafta önce falan avokado söyledim oradan. O kadar lezzetli avokadolar çıktı ki arkadaşlar. Avokado tatsızdır ya normalde böyle. Bana tadı var. Ee, Seven birçok kişiye tadı vardır ama birçok kişi de böyle bu tatsız ya, bunun tadı yok der. Böyle krem peyniri yiyormuşsunuz gibi hissettiren çok güzel avokadolar. En son bacon avokado aldım. Bundan sonra böyle haftalık ya da iki haftada bir alışverişimi oradan yapmak istiyorum. Beşli beşli e, satın alacağım. Eğer böyle kaliteli avokado arayışınız varsa marketlerden falan almayın arkadaşlar. Onlar avokado değilmiş diyeceksiniz. E, o kadar kefilim bunlara. Alanya'da e, bir bahçenin sahibi yolluyor bildiğim kadarıyla. Markaya bakabilirsiniz. Evet, bu şekildeydi arkadaşlarım benim son zamanlardaki favorilerim. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım e, faydalı bir video olmuştur sizler için. Aralarında umarım merak ettikleriniz vardır ve soru işaretlerinize cevap alabilmişimdir. Sizin son zamanlardaki favorileriniz neler? Keşifleriniz var mı? Benimle bunları yorumlarda paylaşırsanız ben de faydalanmak çok isterim. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Videomu beğendiyseniz beğen işaretine basmayı, kanalıma abone olup bildirimlerinizi açmayı ve beni diğer sosyal medya hesaplarımdan takip etmeyi lütfen unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.